Limitsiz Texas Hold'em, oyuncunun iki kapalı kart ve beş açık kartın kombinasyonunu kullanarak mümkün olan en iyi beş kartlık poker elini yapmayı amaçladığı bir poker varyasyonudur. En düşükten en yükseğe sıralanan poker elinin hızlı bir dökümü şöyledir. En düşük sırada bulunan elde hiç per yoktur ve yüksek kart olarak adlandırılır. Bunu aynı değerde iki kartın olduğu per ve ardından döper izler. Ardından üçlü gelir. Oyuncular aynı seriden olmayan sıralı beş karttan oluşan bir kent yaparak bu ellerden herhangi birini yenebilirler. Bir renk bir kentten çok daha güçlüdür ve aynı seriden herhangi bir beş kartla yapılır. Bir sonraki en güçlü el full'dür ve bir üçlü ve bir perden oluşur. Texas Hold'em oyununda gücü en yüksek ve en az rastlanan eller sırasıyla kare, sıralı flush ve flush royal'dir. Oyun turu pozisyonu dağıtıcı düğmesiyle belirlenen dağıtıcıyla saat yönünde başlar. Dağıtıcının tam solunda küçük kör bahis ve büyük kör bahis olarak bilinen iki zorunlu bahis vardır. Büyük kör bahis, küçük kör bahis tutarının iki katıdır ve masadaki minimum bahistir. Masa giriş bahisleri küçük ve büyük kör bahis değerini belirler. Kör bahisler gönderildikten sonra küçük kör bahis pozisyonundan başlayarak oyunculara tek seferde bir tane olmak üzere iki kart dağıtılır. Bu iki kart açık kartlar olarak bilinir. Açık kartlar dağıtıldıktan sonra flop öncesi olarak adlandırılan ilk bahis turu başlar ve oyuncular ellerini oynayıp oynamamak konusunda ilk kararı verir. Küçük ve büyük kör bahislerle pota çip konulduğu için oyun namlunun ucunda adlı büyük kör bahis pozisyonunun solundaki oyuncuyla başlar. Bir oyuncu elini oynamamak istiyorsa ya bir önceki bahis miktarını görüp eşleştirmelidir ya da en son agresif hareketi en az ikiye katlayarak yükseltmelidir. Ayrıca bir oyuncu tüm çiplerini bahse yatırarak reste yükseltmeyi seçebilir. Bir oyuncu elini oynamamayı seçerse sadece pas diyebilir ve çiplerini vermek zorunda olmadan elini dağıtıcıya verebilir. Flop öncesi bahis turu tamamlandığında dağıtıcı üç kartı açık olarak masanın ortasında açar. Bu flop olarak bilinir. Flop, tüm oyuncuların açık kartlarıyla kombinasyon halinde kullanabilecekleri üç açık karttan oluşur. Flop dağıtıldıktan sonra flop sonrası bahis turu başlar. Bu tur dağıtıcı düğmesinin solunda kalan birinci oyuncuyla başlar. Oyuncu birinci pozisyondaysa üç seçeneği vardır. Seçenek bir, bob demek ve açılış hareketini sıradaki oyuncuya geçirmektir. Seçenek iki, en az büyük kör bahse eşit ve en fazla tüm oyuncuların çipleri ya da rest kadar bahis oynamaktır. Seçenek üç, birinci pozisyonda çekilerek basitçe hareketi bir sonraki oyuncuya geçirmektir. Ama tavsiye edilmez. Birinci pozisyon bir açılış bahsi yaparsa takip eden oyuncuların tümü çekilmeyi seçebilir veya elde kalmak için sırayla görebilir ya da yükseltebilir. Eğer bir turda birinci pozisyon ve takip eden tüm oyuncular sırayla Bob derse, flop sonrası bahis turu bir açılış bahsi olmadan tamamlanır. Bu durumda dağıtıcı turn olarak bilinen dördüncü açık kartı açar. Bundan sonra turn sonrası bahis turu başlar ve oyuncu hareketleri bir önceki turla aynıdır. Dağıtıcı, river olarak bilinen beşinci ve son açık kartı açar. Daha sonra el açma olarak bilinen son bahis turu yer alır. Tüm bahislerin kapanması üzerine son agresörle başlayarak elde kalan tüm oyuncular kartlarını sırayla açar. Kazanan yedi olası kartın herhangi bir kombinasyonu ile yapılan en iyi beş kartlı ele sahip oyuncudur. iki kapalı kart ve beş açık kart. Öğretici videomuzu izlediğiniz için teşekkür